Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı bayramlar arkadaşlar. Bayram, kurban bayramlarınız mübarek olsun, kutlu olsun, mutlu olsun. Menenğiç kahvesini yapacağım inşallah Allah'ın izniyle. Menenğiç kahvesi hem faydalı hem lezzetli bir kahvedir. Her yerde bulabilecek bir kahvedir. Bütün aktarlarda satılan bir kahvedir. Çok da lezzetlidir arkadaşlar. 2 kişilik 2 fincan kahve yapacağım. Tarifine geçiyorum. Menenğiç kahvesi sütle yapılıyor. Veriyorum, sütünü ölçüyorum şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. 2 fincan sütümüzü cezveye ekliyorum. Gecemi açtım. Bu tatlı kaşığına ölçüyorum. Bu şekilde olacak. Bu bir fincan. Bir kaşık, bir fincan. Bir kaşık daha ekliyorum. 2 fincan için. Çok dolu olmayacak. Bu kadar yeterlidir. Cezveye ekledim. 2 kişilik yapıyorum. Unutmayın. Şimdi ocağa götürüyorum. Menenğiç kahvesinin içine sade sütle yapılıyor. İçine su girmiyor. Yalnız şeker sevenlere kendine şeker ekliyorlar. Şeker sevmeyenler de şekersiz yapıyor. Ben şu an şekersiz yapıyorum çünkü biz şeker sevmiyoruz. Şeker eklemediğin zaman da zaten güzel bir tadı var. Zaten şeker tadı da var. Terbiyesi olmuş zaten. Çok güzel bir tadı var. Siz de denemenizi isterim. Şimdi sütle menengiç birleşti. Menengicin başında ayrılmıyoruz. Sürekli karıştırıyoruz. Karıştıra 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 kaynayana kadar. Yalnız iyi kaynaması lazım. Hemen kaynadığı zaman söndürmeyeceksiniz. En az 5 dakika kaynaması lazım ki tat vermesi lazım. Tadı daha güzel olsun diye biraz daha kaynaması lazım. Şu an menengicimiz kaynıyor. Menengiç şu an kaynıyor. Biraz daha kaynasın. Kaynamaya başladığı zaman hiç başında ayrılmıyorsunuz. Sürekli karıştırıyorsunuz. Bu şekilde. 5 dakika kaynasın. Ne kadar kaynasa o kadar tat veriyor. Ocağın altını kıstım taşımasın diye. Hemen karıştırıyorum, devam ediyorum.
Çok güzel, lezzetli bir kahve bu. Kahvemiz hazırdır. Ocağımı söndürüyorum. Söndürdüm. Kıvamını tuttu kahve. Kahvemi servise katıyorum. Orijinal menengiç bu şekilde oluyor. Üstüne hemen kaymağı tutuyor. Köpük gitmiyor. Kesinlikle köpük bitmiyor. İçine kadar köpük geliyor. Ağzında köpük köpük geliyor. Çok da güzel, çok da lezzetli bir kahvedir. Herkese afiyet olsun. Allah şükür.